Bu abi biri mi?
Jesus Christ!
Ben bu oyunu oynayamıyorum çünkü köpek gibi korkuyorum. Abi bak, çıktığı dönemden beri defalarca denedim. Defalarca baştan başlayıp bitirmeye çalıştım. Ya 5 kere falan denemişimdir en az ama yok, olmuyor bir türlü. En son geçtiğimiz ay oynamaya başladım tekrardan çünkü kanal için yeni bir seri yapmak istiyorum ve ilk videoda Resident Evil 2 ile ilgili olacaktı. Ve bayağı da bir oynadım. En son ortalarına falan geldim diye tahmin ediyorum. Belki geçmiştim bile biraz. Ama şu siktiğimin kanalizasyon bölümünde altıma sıçtığım için tekrardan bırakma noktasına geldim. Bakın gerçekten zorladım kendimi. Öyle kolay pes etmedim. Hatta araya zaman falan koydum bırakmak istediğimde. Dedim ki biraz başka şeyler oynayayım, biraz kafam dağılsın, sonra geri dönüp kaldığım yerden oynarım. Çünkü gerçekten de oyunu seviyorum. Tam benim kalemim bir oyun ve bu yüzden de çok bitirmek istiyorum. Ama yine kıramadım şu şeytanın bacağını ve bitiremedim maalesef. Sonra dedim ki en azından böyle bir video yapıp size tecrübelerimi anlatayım. Çünkü neredeyse 7 yıllık bir macera bu oyunu oynama sürecim ve son oynadığımda da kendime göre ciddi bir süre oynadım diyebilirim. Bir de şey düşündüm, belki sizler bana fikir vermek istersiniz benzer bir sürecin ardından bitirebildiyseniz oyunu. O yüzden her türlü tavsiye, fikir ya da oyunla ilgili kişisel tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Abi bu oyun 2019 Ocak'ta çıktı ve ben ilk oynadığımda 2019 yazıydı diye hatırlıyorum. O zamanlar beni çok heyecanlandırmıştı çünkü serinin diğer oyunlarını oynamamış olsam da genel olarak aşinaydım seriye. Özellikle 4. oyunun metini çok duymuştum ama mekanikleri çok eski geldiği için oynayasım gelmedi pek açıkçası. En güncel oyunu da 7. oyundu o zaman ve o da o kadar korkunç gözüküyordu ki hiç bulaşmamıştım o yüzden. Sonra Resident Evil 2 Remake gelince bir heyecanlandım çünkü çok köklü bir serinin ilk oyunlarından birine remake yapılmış ve çok iyi gözüküyor. Bir de third person shooter olunca nedense daha aksiyon ağırlıklı olacak gibi hissettirdi bana ve saf korku oyunlarını oynayamayan birisi olduğum için ekstra heyecanlandım buna. Bunun yanında zombi konseptine karşı da heyecanım daha tazeydi o zamanlar. The Walking Dead'in daha yeni yeni boka sardığı zamanlardı ve ben de keyifle izliyordum diziyi. Ve oyundaki zombi konsepti de dışarıdan bakınca dizidekine benzer gibi gelmişti bana, zombiler ağır ağır hareket ettiği için. Ama tabii içine girince anlıyorsun çok da benzer olmadıklarını. Dizide balon patlatır gibi pıt diye öldürürlerken zombileri, oyunda şarjör boşaltıyorsun kafasına, 3 dakika sonra tekrar ayaklanıyor anasını satayım. Neyse, ben başladım bu oyunu oynamaya. En başta bir şaşırdım çünkü ben daha düz ilerleyen bir oyun bekliyordum açıkçası. Ama oyun neredeyse bir açık dünya oyunu gibi başladı. Yani bir polis karakolunda başlıyorsunuz oyuna ve karakolun farklı bölgelerini keşfedip puzzle'lar çözüp ilerlemeniz gerekli ilk bölümde. Bak yemin ediyorum canımdan can gitti bu ilk bölümü bitireceğim diye. Çünkü oyunun atmosferi sandığımdan çok daha gergin. Kapkaranlık koridorlarda gidiyorsun, sağdan soldan pencerelerden zombiler atlıyor. Sesler bir acayip falan. Bir de abi zombileri öldürüp odayı temizledim sanıyorum. Sonra çıkıp tekrar girdiğimde zombiler tekrar ayaklanıyor. Ulan zaten 5 tane mermiyle oynuyorsun oyunda. Kaynak çok sınırlı. Bir de aynı zombiye her Her gelişinde 3 tane mermi atınca iyice sıkıntıya giriyor. Desen ki zombiler yavaş, aralarından koşup geçersin. Belli bir noktaya kadar yapabiliyorsun ama Leon'un koşma hızı aha bu. Bakın yanlış anlamayın, depar atıyor burada. Yani depar hızı bu yani herifin. Oğlum sen gencecik zıpkın gibi delikanlısın. Bu nasıl koşmak ya? La basıp gitsene, götümüzde ayı bağırıyor burada. Ama yok abi, bizimki plajda koşar gibi koşuyor. O da ayrı bir sinir etti beni yani. Bunların üzerine bir de şu tavanda gezen yaratık piç artı Mr. X ile de karşılaşınca benim şevk iyiden iyiye gitti. Yine de bırakmak içime sinmedi ve böyle koşturarak bitirdim ilk bölümü. İlk bölümden sonra da karakolun altına iniyorsun. Arada bir boss'la kapışıyorsun falan ama ilk oynadığım zaman bu boss'la ilgili ne hissettiğimi hiç hatırlamıyorum. Çünkü bayağı zaman oldu. Zaten aşırı zor bir boss da değil bence. Bu boss'tan sonra da benim ilk kabusum olan otopark bölümüne geçiyorsun. Ya zaten götüm çıkmış affedersiniz ilk bölümü bitireceğim diye. Sonra bir de oyun sizi böyle karanlık bir bölüme atıyor ve ilk sahnede bu. Bu zombi köpeği görünce zaten bende film koptu usta. Ara sahne bitince dedim ki oynayabilene hayırlı olsun, benden bu kadar. Çünkü karakol kısımlarını bile kaldıramamışken böyle kapkaranlık bir bölümde köpeklerle falan uğraşamazdım yani. Böylelikle benim ilk bu oyunu oynayış maceram burada son buldu. Sonra yıllar içinde tekrar tekrar oyuna başlamayı denedim ama genelde birkaç saat içinde bıraktım oyunu. Ama oyuna olan takıntım bir türlü bitmediği için geçtiğimiz aylarda tekrardan başladım ve dedim ki ne olursa olsun bu sefer bitiriyorum.
Allah Allah.
Bırakmak, pes etmek yok.
Ciddi misin oğlum?
Başladım abi oyuna, güzel güzel oynuyorum. Zaten aşina olduğum için daha az korkuyorum. Olabildiğince yan içerikleri de yapmaya çalışıyorum ki alt katlara daha güçlü bir şekilde ineyim. Çünkü asıl problem orada başlayacak biliyorum yani. Abi sonra bir noktada Mr. X ile karşılaştım ve ben bu adamın ne kadar korkunç olduğunu unutmuşum. Karakteri hatırlıyorum evet ama aklımda savaşıp yendiğim bir boss gibi kalmış. Ölümsüz olduğunu, sürekli beni takip ettiğini falan unutmuşum tamamen. Herif kabus gibi çöktü oyunuma. Sürekli sıkıştırıyor beni dar karanlık yerlerde. Bir de ortaya çıktıktan sonra karakolda bu adamın ayak seslerini duymaya başlıyorsun. Öyle bir tribe sokuyor ki 3 metre dev gibi bir adam ve yakaladı mı kurtuluşun da yok. Anca birkaç tane sıkarsan kısa süreliğine hareketsiz kalıyor, öyle uzaklaşabiliyorsun yanından. Özellikle ilk ortaya çıktığında oyunun gerginlik seviyesini 3-5 kat yukarı çekiyor Mr. X. Sonra alışınca en baştaki gerginliği kalmıyor ama yine de korkunç bir adam ya. İflahımı kuruttu. Neyse abi, bu adama rağmen ilk bölümü rahatça geçtim ve şu takıldığım otopark bölümüne indim tekrardan. Bu kısımda artık oyun zifiri karanlık ve bir noktadan sonra şu patili dostlarımız dolanmaya başlıyor etrafta. O yüzden yine götüm ata ata oynadım bu kısımları. Bu bölümde Ada ablayla tanışıyoruz ve hikaye de birazcık açılıyor. O yüzden bayağı keyif aldım aslında bu bölümden. Çünkü hikaye merak ettirmeye başlıyor iyice ve motivasyonum arttı devam etmeye karşı. Bu bölümü de bir şekilde geçince abi kanalizasyon kısmına geçiyorsun artık. Bu kanalizasyon kısmının başlarında bir şeyler oluyor ve birden Ada karakterine geçiş yapıyoruz ve onunla oynamaya başlıyoruz. Ben bu noktada bayağı heyecanlandım çünkü Ada kısımlarında daha çok düz ilerliyorsun ve puzzle çözüyorsun. Ben de sandım ki oyun artık düz ilerlemeli bir aksiyon oyunu gibi ilerleyecek. Böyle olmasını çok istiyorum çünkü keşfetmeli ufak haritalar olunca korkudan oynayamıyorum kodumun oyununu. Ama maalesef ki Ada kısımları oldukça kısa ve sonrasında Leon'a dönüyoruz tekrardan. Yine zifiri karanlıkta sağa sola gidip elektronik parçalar toplayıp bulmacalar çözmeye çalışıyoruz. Ve bunları yaparken artık zombilerin dışında suda gezen şu yaratıklarla uğraşmaya çalışıyorsun. Üstüne üstlük bu bölümdeki sesler falan da çok daha korkunç geldi bana ya. Baksanıza şuna.
Ve maalesef bu bölümde daha fazla dayanamayıp oyunu tekrar bırakmaya karar verdim. Muhtemelen 2-3 saat daha zorlayıp oynasam oyun bitecekti. Ama abi daha fazla dayanamadım bu strese, bu gerginliğe. Çünkü özellikle kanalizasyon bölümündeki sesler, atmosfer, düşmanlar falan benim kaldırabileceğim seviyenin çok üstündeydi. Böylece 7 yıllık Resident Evil 2 Remake oynama maceram oyunu bitiremeden son bulmuş oldu. Bu son oynayışımda yaklaşık bir 5-6 saat oynadım oyunu ve genel anlamda keyif aldığımı söylemem lazım. Büyük bir kısmında korkak bir andaval olduğum için gerilmekten bir şey anlayamadım doğrusu. Ama yine de oyunun ne kadar iyi bir oyun olduğunu bizzat kendim deneyimlemiş oldum. Abi oyunun bana göre en güçlü kısmı kontrol ettiğimiz karakterin hissiyatıydı. Leon'u kontrol etmek gerçekten inanılmaz tok hissettiriyor. Zaten bunu dışarıdan bakınca da anlayabiliyorsunuz ama kontrolü elinize aldığınızda çok daha emin oluyorsunuz. Özellikle silah kullanmak oyunda inanılmaz tatmin edici. Boncuk tabancası kullanmadığını anlıyorsun yani karakter animasyonlarından. Bunun üzerine vuruş hissi de harika. Düşmanların kurşun yediğini gerçekten çok iyi hissediyorsun. Çünkü kurşunu yediklerinde çok gerçekçi bir şekilde sendeliyor düşmanlar. Ayrıca düşmanların aldıkları hasarlar da sizin ateş ettiğiniz bölgeye göre değişiyor. Yani zombilerin ayaklarına sıktığınızda hasarı ona göre alıyorlar ve düşme animasyonları da buna göre oluyor. Bir de üzerine ayakları deforme olunca hareket şemaları da etkileniyor. Yani ayağını yaraladığınız bir zombi artık yürüyemiyor da sürünüyor mesela. Bu da tatlı bir stratejik derinlik katıyor kombata. Çünkü düşmanları öldürmek oldukça zor. Çok mermi gerektiriyor kafalarına sıksanız dahi. Siz de bunun yerine ayaklarına falan sıkıp daha etkisiz, daha az tehditkar bir hale getiriyorsunuz düşmanları. Tüm bunlar birleşince de oyundaki çatışma hissiyatı gerçekten çok gerçekçi, çok tatmin edici oluyor. Bana göre bu gerçekçiliği kıran tek şey düşmanların biraz mermi süngeri olması. Yani kafasına 3 tane sıkıyorum adamların, hala bana mısın demiyorlar. Böyle olunca da oyun senin yeteneğini ödüllendirmek konusunda biraz zayıf kalmış gibi oluyor. Ya gerçi kafadan vurmak da öyle müthiş bir yetenek istemiyor bu oyunda ama işte biraz rahatsız etti bu durum. Bunun yanında kaynak yönetimi çok kritik çünkü kaynaklar çok sınırlı. Özellikle mermi konusunda aşırı cimri oyun. Gerçekten attığınız her mermide içinizden bir parça kopuyor yani. Bir de düşmanlar da öyle bir mermiyle ölmeyince bıraktığım noktaya kadar hep sorun yaşadım bu konuda. Zaten korkak olduğum için de panik anlarında habire boşa sıkıyordum. Öyle olunca da bayağı problem yaşadım. Ama bu kaynak yönetimi dediğim mevzu oyunun tuzu biberi bence. Kesinlikle en iyi yanlarından birisi. Çünkü oyunda asıl amacınız umarsız şekilde aksiyona girmek değil kesinlikle. Oyunun sizden asıl beklediği hayatta kalmanız. O yüzden de kaynak yönetimini çok iyi yapmanız gerekiyor hayatta kalma şansınızı arttırmak için. Bir de oyunun hikayesi var tabii ki. Abi hikayeyle ilgili çok konuşmamam gerekiyor aslında. Çünkü oyunu bitirmedim ve benim için hikaye havada kalmış oldu. Yani hikaye nasıl bitiyor, nereye bağlanıyor, tatmin ediyor mu bitişiyle falan bunları bilmiyorum maalesef. Ama oynadığım kısma kadar şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Oyunun hikayesi kesinlikle sizi oynamaya itiyor. Çünkü oyunun başında da ortasında da sürekli ne oluyor sorusunu sordum kendime. Yani hikaye sürekli merak ettirdi. İşte oyunun başında mesela bir bilinmezin içinde buluyorsun kendini. Evet, bir şeyler olmuş karakolda, zombiler cirit atıyor, her taraf dağılmış ama neden diyorsun ve bu soruya cevap aramaya çalışıyorsun. Sonra çevrede bazı belgeler buluyorsun, farklı farklı yaratıklar görüyorsun, farklı karakterler dahil oluyor hikayeye ve sürekli merak etmeye devam ediyorsun. Bu da gerçekten oynamaya motive ediyor sizi. O yüzden oynadığım kısma kadar gayet keyifli ve sürükleyici bir hikayesi olduğunu düşünüyorum oyunun.
Vallahi çok istedim, çok uğraştım ama olmadı dostlar. Bazen de olmuyor işte. Bazı oyunlar bazı insanlara göre değil.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Kabullenmek istemedim, çok zorladım ama yok abi, oynayamıyorum. Çok iyi bir oyun olduğunu biliyorum. Oynayınca daha da iyi anladım bunu kesinlikle. Oynanışıyla, atmosferiyle, hikayesiyle dört dörtlük bir oyun gerçekten. Ama işte benim kaldırabileceğim bir oyun türü değil bu maalesef. Bir kez daha anladım bunu. İleride bir daha geri dönüp dener miyim bilmiyorum açıkçası. Belki bir şekilde değişip daha az korkak bir insan olabilirsem ileride tekrar oynamayı düşünebilirim. Ama şimdilik elveda Mr. X, elveda Ada ve elveda Raccoon City.